Üç tür Müslüman var. Bir, Allah'tan korktuğu için ona kulluk edenler. Allah'ın gazabından korkuyor. İşlerinin ters gitmesinden korkar, rızkının daralmasından korkar, başına bir felaket gelmesinden korkar, cehenneme girmekten korkar. Allah'ın gazabından korktuğu için ibadet eden Müslümanlar. Bu bir. İkincisi, Allahu Teala'nın cennetini umduğu için ibadet eden Müslümanlar. Sırf dünyanın meşakkatinden sıkılmış, bunalmış, dünya ona kötü gelen, cenneti arzulayan, ben cennete gireceğim arkadaş, sadece cenneti istiyorum. Dünya beni kesmiyor, dünya nimetleri bana yetmiyor deyip sadece cenneti kazanmak için iman eden, kulluk eden Müslümanlar. Üçüncüsü, Allah'ı sevdiği için kulluk edenler. İşte takva budur. Sevdiği için kulluk etmek. Allah'a gönülden, ihlasla, samimiyetle kulluk etmek. Esas takva işte buradadır. Cehennemden, Allah'ın gazabından korktuğu için ibadet eden, kulluk eden Müslüman da kurtulmuştur. Cenneti istediği için ibadet eden, kulluk eden Müslüman da kurtulmuştur. Ancak Allah indinde en değerli olanlar Allah'a sevdikleri için kulluk edenlerdir. Zaten onlar, onlar Allah'ı severler. Allah da onları sever diyor.